İrfan Ağılönü hocamı cemiyetimizin şube başkanı Ali Zengin hocamızdan dinleyeceğiz. Buyurun hocam.
Kıymetli dostlar, hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. İki güzel adam, İbrahim Özkul Hocam ve İrfan Ağılönü Hocam, vefalı, dost, güzel insanlardı. Onlara vefamızı, dostluğumuzu, kardeşliğimizi göstermek için, onları unutmadığımızı göstermek için yapmış olduğumuz bu davete katılımlarınızdan dolayı hepinizden Allah razı olsun. Bizim bu hüsnü zanlarımız, onlar hakkındaki iyi duygu ve düşüncelerimiz, iyiliklerine şehadetlerimizin Allah katında onların e, makamını ve Allah'ın onlara ikramını artıracağına inanıyoruz. Bu iki güzel adamla öyle tevafuk oldu ki birisiyle askere giderken birisiyle de asker dönüşü tanıştım. bin dokuz yüz doksan iki yılında yedek subaylık için sınava gittiğimiz ve sınavların sonuçlarını almak için İzmir'de İbrahim Özkul hocamla ilk defa o zaman tanıştık. Sonuçlarımızı aldık. O Ankara Polatlı'ya, ben Etimesgut'a asker olarak gittik. Askerliklerimizi yaptık. Bir yıl sonra asker arkadaşımın düğününe gitmek üzere Dişli'ye gittiğimde o düğünde Dişli'de, Dişli kasabasında rahmetli İrfan Ağılönü hocamla tanıştım. İkisiyle de ilk tanışmamızdan itibaren onların iyiliği, güzelliği ve dostlukları içimde yer etti. bin dokuz yüz doksan dört yılında Afyon'a görevimiz gereği döndükten sonra o yılda İbrahim Hocam da döndü. İrfan Ağılönü Hocam da doksan altıdan itibaren Afyon merkeze görev icabı geldikten sonra dostluklarımız, çalışmalarımız birlikte devam etti. İrfan Ağılönü Hocam ve İbrahim Özkul Hocam arkalarında iz bırakan insanlardı. Bu insanları anmamızın, hatırlamamızın en önemli nedenlerinden birisi de bu. İnsanları amaç anlatmak, yüceltmek, büyütmek değil. Güzel insanlardı, güzel davranışları ve güzel hizmetleri vardı. Onları anlatarak, hatırlayarak Bizlere de yapacağımız işlerde örnek olmaları, yol göstermeleri ve onların azim ve gayretlerinden nasip alarak çalışmalarımızı büyük bir hızla ve güzellikle devam ettirmedir. İrfan Ağılönü hocam Afyon'a geldikten sonra dönem içerisinde Milli Gençlik Vakfı'nda çalışmalarını devam ettirdi. Daha sonra Hicret Vakfı ve İlim Yayma Cemiyeti'nde birlikte çalıştık ve onunla çalıştığımız dönemde isabetli bakış açıları, doğru karar vermede istişareye önem vermesi, isabetli kararlar vermesi, çalışmalara azim ve gayreti ile e, heyecan katması bizlere hep örnek ve önder oldu. İrfan Hocam insanlarla ünsiyet kurabilen bir insandı. Bütün çalıştığı ortamlarda ve çalıştığımız zeminlerde birlikte gezerken bir yere gittiğimizde hep ya bir eski öğrencisiyle, ya köylüsüyle, ya çeşitli cemiyet ve derneklerde yapmış olduğu çalışmalarla, insanlarla karşılaştıkları zaman insanlara olan hitabı, insanların ona teveccühü, onun gayretini, güzelliğini ve dostluğunu ortaya koymaktaydı. İrfan Hocam'la aynı okulda çalışma da nasip oldu. Afyonkarahisar Merkez İmam Hatip Lisesi'nde birlikte çalıştığımız dönemde onda gördüğüm en önemli özelliklerden bir tanesi de iyi bir öğretmendi. İmam Hatip Lisesi'nde idareci idi. Müdür baş yardımcısıydı. Öğrenciler açısından, personel açısından aslında kanunun, nizamın, e, disiplinin, otoritenin yüzü olarak genellikle sevilmeyen ve itici gelen bir insan olması gerekirken İrfan Hocam bunu nasıl başarırdı bilmem ama hem otoritesini, hem disiplini, hem kanunları gereklerini yerine getirme de taviz vermediği halde hem personel tarafından hem de öğrenciler tarafından sevildiğini, sayıldığını gözlerimle gördüm. Okulun yaramaz çocukları olur. Onlarla olan münasebetinde hem onlara disiplinin gereği olarak kızdığını ama o kızdığı öğrencilerin ona olan muhabbetini ve sevgisini gördükçe de e, Bundan örnek alınacak davranışlar olduğunu hissettim. İdareci olmasına rağmen o iyi bir öğretmendi, öğretmenliği seviyordu. Nerede bir boş sınıf olsa izinli raporlu öğretmen yerine yerinde bulamazdık. O boş sınıfları doldurmaktan, o öğrencilerin vakitlerini iyi bir şekilde değerlendirmek ve onları e, derslerine katkıda bulunmaktan, onlara iyi bir insan, iyi bir Müslüman ve dava adamı olma bilincini aktarma bakımından son derece başarılı ve gayretliydi. Ne zaman arasak odasında bulamaz, boşluk olduğunda o sınıfları doldurmakta çok büyük bir gayret içerisindeydi. İrfan Hocam aynı zamanda iyi bir arkadaştı. Dostluğu, samimiyeti,